Yarım saattir bunun ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun. Daha doğrusu söylemeye çalışıyorsun, söyleyemiyorsun.
E şimdi önünde bir yemek var ama içini biliyor ama ismini söyleyemiyor.
Söyle bakayım.
Char Kway Teow diye bir şey.
Bir daha söyle bakayım.
Char Kway Teow olma ihtimali var mı? Bakalım şeyde.
Uh, I think it's char kway teow.
Come again.
Söyleyemediğin için.
Char kway teow.
Char Kway Teow.
Char ko teow.
Cha Ko Char Kway Teow.
<laughs> Okay.
Okay.
O kadar söylüyor.
In Chinese.
In Chinese, in Chinese, 炒粿条。
Char Kway Teow.
Söyle bakayım bir daha.
Tamam, Malezya'nı söylüyorum. Malay dilinde Char Kway Teow, right? Tamam, doğru. Şimdi Çincesini söylüyorum. Char Kway Teow.
Bye bye.
Right? Murat ne sipariş verdik?
Char Kway Teow. Buranın en meşhur yemeği.
Char Kway Teow.
Bir de şu, o da otak otak. Banananın kendisini yediler. Bir de kızarttılar. Bir de yapraklarından yiyorlar. Her şeyini değerlendiriyorlar. Şeylerini de kalıplarında şeyler yiyor. Filler. Ama nasıl? Bununla mı alacağım? Yenmiyor.
Anlatayım nasıl olduğunu. Onu o şekilde şeye koyuyorlar. Izgaranın üstüne koyuyorlar. Onun üstüne pişiyor yani. Özelliği o.
Onu anladım.
Onu kapalı bir şekilde.
Onunla mı yeniyor diyorum.
Yok, onunla yenmiyor.
Bu şey. Ee, balıklı kek. Balıklı kek yapmışlar. Muz şeyinin üstünde işte. Şimdi yiyoruz bakalım nasıl saçma bir şey çıkacak, çok merak ediyorum. Fena değil. Kötü de değil. Biraz acı gene. Şimdi bunun ismi Char Kway Teow. Yani böyle şey söylediğime bakma. <laughs> Salladım biraz. Onun için rahat söyledim.
Çince söyle.
Char Kway Teow.
Çang çang çang.
Bunun içinde neler var? Valla tavuk var. Deniz mahsulü var. Ee, gene nohutun Çünkü var bir tanesi. Noodles var. Yellow tail var. Her bir şey var yani. Güzel karıştırmışlar. Neyse tadına bakalım. Bayağı güzel. Ama dediğim gibi tavuk, balık her tat var. O biraz kötü. Ama yumuşacık. Tadı da böyle güzel. Deniz, yarım saattir bunun ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun. Daha doğrusu söylemeye çalışıyorsun, söyleyemiyorsun. E söyle bakayım.
Önünde bir yemek var ama içini biliyor ama ismini söyleyemiyor. Char Kway Teow diye bir şey.
Bir daha söyle bakayım.
Char Kway Teow. Olma ihtimali var mı? Bakalım şeyde.
Uh, I think it's char kway teow.
Come again.
Söyleyemediğin için.
Char kway teow.
Char Kway Teow.
Char kway teow.
Cha Ko Char Kway Teow.
<laughs> Okay.
Okay.
O kadarı söylüyor.
In Chinese.
In Chinese, in Chinese, 炒粿条。
Char Kway Teow.
Söyle bakayım bir daha.
Tamam, Malezya'nı söylüyorum. Malay dilinde Char Kway Teow, right? Tamam, doğru. Şimdi Çincesini söylüyorum. Char Kway Teow. Right? <laughs>
Yani bizi rezil ettiğin için çok teşekkür ederim.
E, ne yapıyor ya? Buradaki yemeklerin hepsi Malay dilinde, Çin dili ve e, Hindistan dilinde birleşmiş. Yani benim suçum ne? Üçünü aynı anda nasıl yapabilirim?
Tayland'ı hiç söylemiyorum bile.
Tayland'da güzeldi. Orada biliyordum. Pad Thai vardı. Ondan sonra onlar biliyorum.
Tamam neyse yemeğe geçelim hadi.
Hadi yiyelim bakalım. Evet, Teo, kısaca Teo yemeği yiyorum. Hala bazı şeyleri söyleyemiyorum. Bunun içinde yok yok. Önce bir tadına bakmak istiyorum.
Balıkla şey karıştırmaları çok değişik ya.
Burada ahtapot bacağı da var.
Ahtapot kucağı var. Balık var.
Noodle var. Nohut filizi var. Yani çeşitli ufak tefek de baharatlar var. Karides var. Sonra ahtapot.
Bana göre normalde e, bir yemek yapılırken bir tane hayvana eziyet edilir. Burada toplamda şöyle bir yedi sekiz tane hayvan var.
Bütün her yerden eziyet etmişler. Karada, havada, suda. Hava var mı? Yok.
Kuş. İşte tavuk kuş.
Böyle ahtapot elleri var.
Do it. Araya almıyor.
Oh my God, very hot. Much better? No, doesn't hurt. Doesn't hurt. You know, I will be hungry all day.
Uh, do you want a fork?
Huh?
Nak uh,
Fork. Okay. <laughs> Çözümü buldum.
O çözersin, çözersin. Yapsan.
Böyle işte ya.
He will get practice. Then he, he got it, no problem. Murat çabuk öğrendi.
Aç olunca böyle oluyor.
Evet, şöyle alıyorum. Şöyle başarılı. Bu sebzeli olan büyük ihtimalle.